Arkadaşlar merhaba. Bu akşam da canlı yayın yapalım dedik. Canlı yayında da azıcık gülelim, neşelenelim. Bugünlerde yeterince karamsar olduk. Her taraf matem havasında. Sokaklar ıssız, terk edilmiş gibi. Şehirler, çarşılar boş, alışveriş, hani o ünlü A V M'ler boş. Her yer, herkes kayıp. Karabasan gibi bir korku, bir telaş, bir panik. Halbuki o kadar panikleyecek bir şey yok. Hayat dediğin bu. Korkunun ecele faydası yok. Ayrıca korkarak bu iş bir yere varılmaz. Yani zaten korona dediğin ne ki? Bir Çorumlu. Hani geçenlerde Facebook'ta yazmışlardı. Cavit on dokuz. Cavit, Cavit'i bilmez miyiz? Biz iyi biliriz. Memleketimiz, hemşerimiz. Yani daha kaç tane on dokuz var bizde? Cavit'e varana kadar. Daha onun Mücahit, Mücavidi var. Onun daha e, Ahmet'i var, Mehmet'i var. Daha bir sürü on dokuz var. Bu on dokuzların hepsi sökün eder gelir. Ben biliyorum, Çorum'dan biliyorum. Memleketimiz, <laughs> hemşerimiz. <clears throat> Yani Cavit'ten bu kadar korkacak bir şey yok. Korona dedikleri de gene o Cavit'in anasıymış meğersem. Kör anaymış. Kör anayı Çinliler dilleri dönmediği için korona diye çevirmişler. Yani mesele bu. Bu koronayı bu kadar abartacak bir şey yok. Biz ne kadar gülersek o kadar da hem bağışıklık sistemimiz gelişir, güçlenir, hem de direncimiz artar. Zaten insan dediğin ne ki? Geçenlerde demiştik hani, kocaman bir kimya fabrikası. Yani kimya fabrikası ise ulan zaten her çeşit aşı sende var. Her çeşit kimya sende var. Koronayı üreten vücut şeyi de onun aşısını da biliyordur zaten. Kendi vücudunda vardır. O zaman niye dışarıda arayacaksın? Birisi ki dışarıdan fabrikadan yapacak, oradan para kazanacak da. Ölme eşeğim ölme. Bulacaklar mı? Bulunca nasıl kullanacaklar? Kaça satacaklar? Ne kadar satacaklar? Belli değil. Ama insan vücudu bütün bu biyolojik kimyaları kendisi zaten üretebiliyor.
Ürettiği için herkesin ağzından farklı çıkıyor. Herkesin ağzından hangi söz çıkıyorsa ona göre de tükürüğü çıkıyor, ona göre de nefesi çıkıyor. Küfredenlerin küfür, güzel konuşanların güzel, şiir okuyanların şiir gibi. Niyeti neyse, kalbindeki neyi taşıyorsa tükürüğü de o kimyayı taşıyor. Tükürüğü de, nefesi de o kimyayla bezenmiş, donanmış. O kimyanın kendisi. Ki o kimyanın, o ruhun, o duygunun kendisi vücutta. Nefesinin kendisi o. Onun için insanların bazılarının içinden sırf küfür geliyor. Ne yaparsan yap küfür geliyor. Adama seni seviyorum diyorsun. Ne demek istiyorsun lan diyor. Ne demek istiyor? Ya sen de hayır hiç hoş, yani hoş insansın, güzel bir insan. Bana dedin ha? Böyle. Yani düşün ya, öyle şaka şuka değil. bin beş yüz yıl boyunca Avrupa'da aşıkları öldürmüşler. Ya. Nerede aşık gördüyse eyvah şeytan gelir. Aşkı şeytan bilmiş adam. Bir kişi, iki kişi değil. Bütün Avrupalı arayan halkların hepsi, İtalyanı, Fransızı, Almanı, İngiliz'i. <laughs> Yani bir gün iki gün değil, bin beş yüz yıl boyunca. Yani çünkü adamın şeysi o, kimyası o. Üretiyor. Kimyan ne üretiyorsa, niyetin neyse vücudunda onun kimyasını üretiyor. Cavit'ten niye korkacaksın bu kadar? Bizim Çorumlu Cavit. Kızdırırsan bela. Niyetin neyse ona göre davranır. Yüzüne gülersen oho hiçbir sorun yok. Cavit'ten iyi adam yoktur. Bizim Cavit. Anası da bildiğimiz biz kör ana işte. Yani zaten sadece insanlar değil ki kimyası olan. Bütün diğer hayvanları da var aynısı. Biyolojik olan bütün canlılar bunu taşıyor. Onun e, panzehirini de taşıyor. O zehirse eğer onun ilacını da taşıyor. O vücut yapıyor. Bir sürü hayvanlar tükürmeyi biliyorlar. Çok iyi tükürüyorlar. Mesela Şili'de, Güney Amerika'da lamalar vardır. Kızdıkları zaman <laughs> inanamazsın. Tek şeyleri, kavgaları küfür, küfür, tükürmektir. Tükürdün mü şırak diye böyle. <laughs> Keçinin biraz daha farklı bir cinsi. Çok güzel bir hayvan. Eti, sütü, tüyü, <laughs> minek hayvanı olarak her çeşit kullanılan, insanların yandaşı, yoldaşı, dost bir hayvan. Ama kızdıkları zaman tak diye tükürürler. Şimdi zaten öyle bir devreye geldik ki hepimiz lama olduk. Hani sadece lama, <laughs> bizde <laughs> bir de lamacılık dindir. Tibet dinidir lamaizm. <laughs> <laughs> Onların baş rahibi de Tanrı, insan Tanrı olan Dalai Lama'dır. O Tanrı'nın yeryüzündeki suretidir, Tanrı'dır o. Bizim Moğollar da e, lamacı olmuşlar. Onların da nüfusunun yarısı aşağı yukarı Lamaist. Şimdi e, lama, lama, lama yani. Lama dediğin tükürür. <laughs> Anlamıyla e, tükürmek, yani bunlar, bu Cavit insan verir, hayvandan insana geçmiş. Lama da insandan geçiyor. Tükürme de hem insandan geçiyor. Kimya da hayvandan insana geçiyor. Onun için kendi tükürüğümüz çok güçlüdür. Mesela şimdi öyle bir döneme girdik ki arkadaşlar. Eski savaşlar bitti. Kimse sokağa çıkamıyor. Hani sokakları fethedeceğiz, sokakları işgal edeceğiz, sokakları, meydanları falan. Onlar bitti. Ne meydan, ne fabrikaların işgali, ne camiler, <laughs> ne kiliseler. Hepsi bitti. Kimse <laughs> yana yaklaşamıyor. Şimdi en büyük silah aynen lama gibi. Biz de lamaist olduk. Tükürürüm ha dedin mi bitti. Tükürük atom bombasından etkili. <clears throat> Polisi gördün mü? Ya da bir düşmanı gördün mü? Bir rakibi gördün mü? Tükürürüm ha dedin mi? Kıyamet koptu. <laughs> Kimse yaklaşamaz. Tükürmekten daha etkili bir şey yok şu an. Yani şimdi Gezi başlamış olsaydı, eğer Gezi bu dönemin ürünü olsaydı, tüküre tüküre kazanacağız diye sloganları bu olurdu. Çünkü tükürmek direnmektir. <laughs> Tükürdün mü? <laughs> Ne için tükürdüğün önemli, kime tükürdüğün önemli. <laughs> Tabii bu tükürmenin arkasından daha başka şeyler de geliyor. Hayat aslında çok renklendi. Bu Cavit ve Kör Ana'nın oğlu Cavit on dokuz e, memlekete şenlik getirdi. Daha bir de e, öperim ha derse ne olacak? Hı? Hani herkes öyle elini öptürme yarışına giriyordu. Siyaset babaları, mafya babaları, tarikat babaları, şeyhler, mollalar, ne bileyim para babaları. Herkes millete hemen elini uzatıyordu. Siyasetçiler böyle dolaşıyor. Yüzlerce kişi kuyrukta. Hadi gelin, hadi gelin. Hadi, hadi uzatın elinizi öpeyim. Hadi sadece elini değil, abi bir de yanaktan öpeyim. <laughs> De bakalım ne oluyor. Vallahi bu dönem düşmanları öpme zamanı. <laughs> Yani düşmanları küfretme, kovalama, dövme, öldürme, işkence etme falan filan değil. Öpme zamanı. Eskiden insanlar en sevdiklerini öperlerdi. Şimdi Şimdi <laughs> sevmediklerini öpüyor. Rakip gördüklerini öpebilir. Hadi öpün. Hadi uzatın elinizi bakın. Hadi koşun camilere, şeylere, kiliselere, e, tarikatlara, e, bankalara, paralara, para kasalarına. Hadi, hadi öpüşün bakayım. Öpüşemezler. Zaten bunlara şey yapmak lazım. Bu femenciler grubu var ya hani e, Avrupa'da, Ukrayna'da çıkmıştı güzel kızlar. Üstlerini açıp protesto ediyorlar ne yazıyorlarsa. Şimdi onların yapabileceği bir iş. Gerçi kelebek etkisi duyarlar bizim söylediklerimizi mutlaka. Kelebek şuradan şurası hemen öyle iletir. Ee, onlar, onların yapacağı bir iş aslında. Mesela hacıları kovalamaya başlıyorlar, tamam mı? Hacı öpeyim abi, <laughs> öpeyim hacem mi diye. Bak hacılar nasıl kaçıyorlar. Allah'ım yarabbim. Ya bir öpeyim ne olacak? <laughs> Hayır. Öpü olmaz. Şimdi öpmenin zamanı mı? Şey geldi. Cavit geliyor. Çorumlu Cavit. Cavit on dokuz. Yani arkadaşlar hayat güzel, yaşamak güzel, gülmek daha güzel. Gülünce her şey anlam kazanıyor. Çok fazla abartmanın bir anlamı yok. Olan zaten oluyor. Ee, bizden uzak olsun, oluyor da. Bizden de uzak kalacak zaten, kalır. Bu korona Çorumlu akıllıdır. Kime ulaşacağını bilir. O seçkinlere gider, o layık olanlara gider kendisi. Saraylara layıktır diye hani öngörmüş ya bizim sosyal medyacılar. O saraylara layıktır, o kuşe, kuşe kartonlara layıktır, ayakkabı kutularına layıktır. <clears throat> Oralardan gideceği yeri bilir. Bize bugünlerde gülmek, selamlamak, okumak, düşünmek, dinlenmek, kendimize gelmek düşer. Keyifli günler olsun. Gülen gün. <laughs> Ne diyelim? Güle güle kalın, güle güle uyuyun, güle güle dinlenin. Hoşça kalın.